Evet, şimdi ben nereye geldim? Taksim Anıtı'na geldim. Hatta şurada tramvayı da göstereyim. Bu da bizim İstiklal Caddesi'ndeki tramvayımız. Şimdi bu Taksim'e biliyorsunuz burası kapalı. Buradan giremiyoruz içeriye daha fazla. Ama ben böyle bir tur atacağım. Görmek isteyenler olabilir. Buradan da biz ancak burada <laughs> böyle yapabiliyoruz. Meşhur Taksim Anıtı. İçeriye sokmuyorlar. Yani yapacak bir şey yok. Biz de buradan çekiyoruz. Ne yapalım? Allah çıkıyordu. Evet, burada bitiyor. Bir turumuzu attık.
Turumuzu attık. Geldik. Şimdi eee, diğer görmek istediğim ve size göstermek istediğim yere doğru gidiyoruz. Bu da bu arada öttü. Şimdi gidişini seyredelim yahu. Değil mi yani? <laughs> Şansa bak ha. Şimdi arkadan koşuyoruz ama tabii ki tutunamıyoruz. Asılmak yasak ve tehlikelidir. Nereye asılacaksın? Asılacak yer yok.